Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Kara Kuzu oyununu oynuyoruz. Biliyorsunuz, bilenleriniz vardır daha doğrusu, bu oyunun hikayesini RRaenee anlatmıştı. Ve e, onun anlattığı bir hikayeden esinlenilmiş bir olay bu. Hadi bakalım oyuna başlıyoruz. Hemen radyomuzu açıyoruz.
Göremedi gözleri, belki de kördüğü geceleri deliye mi döndüm, söndüm, yandım, söndüm, söndüm, yandım, sıra sıra kalbimi yaraladı.
Söndüm, yandım, söndüm, yandım, yandım, söndüm. <laughs> Çok güzel yapmışlar buralar. Bu arada orayı RRaenee söylüyordu galiba. Onun yayınından alınmış bir kesit o.
Düşleri ben esareti kalbimin kifareti yok adaleti.
Lan!
Sen ölsem ben ölsem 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 kifareti ölsem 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 geceleri mi söndüm, deliye mi söndüm, kendime gö. Gel yürek olsa bunu affetmez.
Etmez.
Igor Yaşar bunu affetmez.
<laughs> Azıcıktır. Araba takla attı. Aha. Kara kara taşaklarım. Avuçlarını doldurur. Bum. <laughs> Ve kara kuzu başlıyor. <laughs> Şimdi bu oyun bu oyunun hikayesi RRaenee Mert'in yayınlarında anlattığı bir hikayeden oluşturulmuş. O yüzden çok güzel. E tuşuna basar, el fenerini aç. Kara kuzuyu takip et. Shift'le koşuyoruz bu arada. Güzel. Ne oluyor lan? Ha. Oyunda hafif bir donma oluyor arkadaşlar. Çünkü şey bir oyun değil. Böyle indie yapılmış kısa bir oyun. Ve o köye geldik. Az siktir. Kaza yapmıştık yolda. Köylülerden yardım iste. Oğlum halay çekiyorlar. Köy düğünü. Oba. Hadi. Aha. Oğlum niye böyle bir anda durdunuz? Aracım köy girişinde, aracımla köy girişinde kaza yaptım. Yürüyerek buraya geldim ve yardıma ihtiyacım var. Lütfen bana yardım edin. Ah evladım, çok geçmiş olsun. Evim hemen burada, seni oraya götüreyim. Sana biraz yemek yaparım, dinlenirsin. Bak bak bak, tam köylü teyze rolü. Yaşlı kadını takip et. Tın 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 tın. Hoba, oturmaya mı geldik lan? Oyna oyna oyna.
Teyze bizi bekliyor. Ayaklar mayaklar. Tamam. Peki müzik sesi nereden geliyor? Müziği kim? Müziğin sesini duymayanlar, oynayanlar deli zanneder. Yeah. Hadi bakalım. Teyzeyi takip ediyoruz şu anda. Ama öyle bakmasam mı? Öyle bir anda dönüp bakmasam korkutuyorsun. Bismillahirrahmanirrahim. Buzdolabında biraz yemek var, onu ısıtıp yiyebilirsin. Ben de köy doktoruna haber verip hemen... Oğlum köy doktoru ne la? Köyde doktor olmaz ki. Köy doktoru ne ya? Köy muhtar... Köy ahalisine haber verdik ya zaten girişte teyze. Tövbe ya Rabbi. Buzdolabında yemeği ısıt. Bu neymiş? Aa bak. Bura... Oğlum banyo var. Lavaboyla neyse. Klozet var lan. Oğlum köyde klozet mi olur? Oo, damacana yapmışlar buraya. Neyse. Bu... Mikrodalga var. Amına koyayım. Aa bıçak. Bıçağı alamıyor mu? Oo bak bak nasıl oynuyorlar hala. Buzdolabı. Açalım. Kuzu billur kebabı mı? Arkadaşlar billurun ne olduğunu biliyorsunuzdur. <laughs> Yani billur kebabı yapmışlar. Kuzu billur ama. Oğlum mikrodalga olmaz ki köylerde. Hangi köyde mikrodalga? Yeni nesil köy arkadaşlar bu. Ee, bu hani aa, kanka işimi bırakıp köye yerleşeceğim ya diyenlerin yerleştiği köylerdenmiş. Öyle hayal edin. Evi araştır mı? Araştıralım. Az siktir. Teyzenin odasını bulduk. Fotoğraf. <gasps> Beni buraya getiren yine iki bin on altıda on altı yılında ölmüş. Geyle bırakır mısın? Ne olmuş? Anan. Şuradan ışıktan yansımasını gördüm de anlamadım ilk başta ya. Oğlum dolap var. Saklanmamız gerekecek. Bismillahirrahmanirrahim. Nereyi gösteriyor? Yanı gösteriyor. Oh! Ananı sikeyim, gördüler beni. O, kafası nasıl dönüyor? Bak bak bak, kafası nasıl dönüyor? Ana.
Köyden ka- Oğlum sabah ezanı okununca o yemekler boka döndü. Ananızı s- niyetimiz rahatsızlık vermek değil, çalıp çırpmak değil. Kim sanırım sen bir cin değil. Değilim tabi, geri zekalı. Bu sefer gerçek bir şey yakaladığımı düşünmüştüm. Neyse sen kapının arkasına geç, ben yaklaşınca hızlı. Oğlum siz kafayı yemişsiniz ha. Neden sen gerçek bir cin gördüğünü mü söylüyorsun? Eğer doğru söylüyorsan yerinde olsam bu köyden bir ay önce kaçardım. Bu arada eğer bir cinle karşılaşsa gözlerini kapat ve içinden üçe kadar say. Tamam. Adios amigos mu? Sağ tıklı basılı tutarak gözlerini ananı sikim. bir, iki, üç. Köyden kaçmam lazım. Oğlum çok gerildim lan. Geliyorlar. Oğlum geliyorlar. La hadi lan. Az siktir. Oğlum. Kaçtık mı? Ay ananı avradını. iki binli yıllarda köylerde görülen yeşil gözlü kara kuzular halk arasında cinlerin alameti olarak kabul edilir ve uğursuzluk sembolü olarak anılırdı. Gece karanlığında rastlanan düğünler, ezan sesiyle kaybolan insanlar ve bu düğünlerde sunulan yiyeceklerin hayvan dışkısına dönüşmesi gibi olaylar bu söylentilerin karanlık gerçeklerle iç içe geçmesine neden oldu. Bu kısa oyun çocukluğumuzda anlatılan bu tüyler ürpertici hikayelerden esinlenerek hazırlanılmıştır. Bu arada şeyi fark ettim bak. Ezan okununca teyze bir anda kayboldu, insanlar kayboldu. Sonra o e, mikrodalgaya attığımız yemeğin üstüne sinekler falan gelmişti. Güzel tatlı bir oyun olunca bir an gerildim amına koyayım. <laughs> O kara kuzu, kara kara taşaklarım avuçlarını doldurur. <laughs> Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Böyle ufak tatlı bir çıtır bir videomuz olmuş oldu. Umarım hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğenip kanala abone olup yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.